Merhaba arkadaşlar. Sevimimiz kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zilini de açarak anında içeriklerimizden haberdar oluyorsunuz. Bugün bildiğiniz gibi milli maçımız var. Milli maçın yanında diğer Avrupa Uluslararası Lig maçları var. Eleme usulü bildiğiniz gibi bu maçlar ikinci maçlar. Önce ligle kendi milli takımımızın maçından başlamak istiyorum. Dün detaylı bir video paylaşımı yaptık. Videolarımızı seyrederseniz dünkü videomuzu milli takımımızın nasıl oynayacağını, neler yapacağını söyledik. Sakin kalacağız arkadaşlar. Avantajlı olan biziz. Hakemle oynamayacağız. Geri pas yapmayacağız. Ve prese kontra atakla ileride Barış ve Kerem'le gol yakaladık mı, pozisyon yakaladık mı atacağız. Ayrıca geçen kutlama yaptığımız takımlar, yani kutladığımız takımlar, birisi Ukrayna, birisi de İskoçya'ydı. Biliyorsunuz Ukrayna Belçika'yı yendi. Bugün deplasmana gidiyor. İskoçya'da deplasmanda Yunanistan'ı yendi. Kısmet olursa biz de maça gideceğiz arkadaşlar. İskoçya'yı desteklemek üzere. Stat'tan paylaşımlar yapacağız. Yoldan paylaşımlar yapacağız. Bunları kanalımızda yayınlayacağız veya diğer sosyal medya hesaplarımızdan, TikTok'tan, Instagram'dan da belki canlı yayın yapabiliriz. Bunu da bilgi olarak size söyleyeyim. Diğer bir konumuz da dediğim gibi milli takımımızın bu turu artık elindeki turu geçmesi lazım arkadaşlar. Yani A ligine yükselmemiz lazım. Çünkü bizim genç jenerasyonumuz 2-3 abiyle birlikte bu takım olacak arkadaşlar. Dünkü videomuzda söylediğimiz gibi de artık turnuva takımı olmak zorundayız arkadaşlar. Yani nasıl diyelim ki Avrupa Kupası'na katıldıktan sonra Dünya Kupası'na da katılacağız. Ondan sonra tekrar Avrupa, tekrar Dünya. Böyle gidecek yani. Uluslar Ligi'nde de A klasmanında kalmaya çalışacağız. Tabii ki orası biliyorsunuz zorlu, ateşten çember. Ama ben bu jenerasyonda bunu başaracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Çünkü yıldız olacak, bakın diyorum arkadaşlar. Yıldız olacak çok genç oyuncumuz var. Ne diyelim, Kenan var bunun yanında arkadaşlar. Barış var bunun yanında. Arda var bunun yanında. Can Uzun geldi arkadaşlar. Deniz geldi. Bizim daha alt yani Ümit Milli'de oynayan Mustafa Hekimoğlu var. Bizim Semih Kılıçsoy var. Yani orta sahada Oğuz var. Defansta var. Yani var oğlu var. Artık bu jenerasyonu değerlendirmemiz lazım. Bizim milletimize, halkımıza ve taraftarımıza da düşen sakin kalmak, her zaman her yerde destek olmaktır arkadaşlar. Onun için milli takımımıza destek verip bir maç kötü oynadı diye yerden yere vurmayın.
Onu söylemek istiyorum. Diğer paylaşacağımız maçları da söylemek istiyorum arkadaşlar. Fransa üst diyoruz. Almanya üst diyoruz. Belçika üst diyoruz. İzlanda karşılıklı gol var. Gürcistan üst. İspanya üst. Seviniz kanalında kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.